Allah, yemek vakti nereye gidiyorlar ya? Yarım yamalak sofra mı olur?
Fehmiciğim yani bir şey diyemiyorum ki. Genç işte alıyor başını gidiyor. Ne yapacağım?
Rukiye zaten sen yüz veriyorsun bunlara. Devamlı sen yüz veriyorsun ya.
Ee ne yaptınız? Konuştunuz mu mevzuyu?
Hangi mevzu ya?
Ee, <clears throat> yemekten sonra e, şey ederiz diyorum ben.
Ha.
Yok yok hiçbir şey demesen ya, anlat, ben merak ederim. Neymiş o?
<clears throat> Ee, Fehmiciğim bugün bir bir konu geldi benim önüme bugün.
Ya neymiş o konu?
Güzel, güzel bir konu. İyi bir konu ya. Hayırlı yani.
Tamam Rukiye anlatsana. Konu ne Rukiye?
İstiyorsan ben yardımcı olayım anneciğim sana. Şimdi konu baba, konu Ergun.
Evet ya Ergun, evet evet. Tabii. Çok onun bir şekil düzen vermesi lazım kendine ya. Öyle hayta hayta dolaşıyor.
Niye hayta dedin sen şimdi onu Fehmiciğim?
Ya şimdi gelirken gördüm. Dükkanı yine açmamış ya, böyle esnaf mı olur ya?
O un kapanına gitmiştir babacığım, hani kaset maset almaya falan.
Yok ya hiçbir yere gitmemiştir o, kafasına göre açıyor kapıyı, açıyor kapıyı. Tamamen kafasına göre. La uçmuş o ya. Tamamen kafasına göre hareket ediyor. Bir karanlık işe, pis işe mi bulaştı nedir? Ya Rukiye, sen bunun annesini tanıyorsun. Kadıncağızı çek de bir konuş. Oğullarına bir şöyle bir baksınlar ne oluyor ne bitiyor ya.
Babacığım onlar da bize gelmek istiyorlardı zaten.
Heh, gelsinler annesine konuş işte ya. Bak tam zaman, tam vakti işte.
Ama hep beraber gelecekler bize.
Ya gelsinler ya, o zaman ben de konuşurum. Babasıyla konuşurum. Ne var bunda? Böyle oğlunun iyiliği için ya. Çekerim derim ki böyle böyle yasa dışı bir işe bulaşmış falan olmasın derim ya.
Yok babacığım ne yaptın hani? Ergun'un yasa dışı ne işi olur Allah aşkına?
Olur ya, İstanbul acayip büyüyor. Devamlı büyüyor. Yani böyle göz alabildiğine gidiyor ya İstanbul. Mafya falan çıktı. Şimdi dolandırıcılık var, üçkağıtçılık var, göçebecilik var, alkolikler var, estarkeşler var, soyguncular var. Bir sürü adam var ya. Oğlunuza mukayyet olun derim ya. Dikkat edin derim. Gidiş, gidiş değil derim ya. Bunun gidişi gidiş değil. Allah Allah.
T- Tamam Fehmi.
Yalnız o Ergun gelmesin de rahat rahat konuşalım. İt kopuğunun bu evde de pek işi yok zaten. Ha. Senin o konu neydi ya? Bir konu tam sen konuşuyordun. Konu, konu ne?
Evet.
Ya önünde bir konu vardı ya.
Ha. <clears throat> Ee, o Şey o konu, e, işte bu konu, bu konu o konu. Diyorum ki sen bir babasıyla konuşsan mı diyecektim ben tam, sen dedin Fehmi.
Tabii tabii çok önemli konu ya. Ufaklığından beri tanıyoruz çocuğu. Böyle işsiz güçsüz serseri gibi dolaşmasına göre evlilik çağına geldi ya. Evlilik çağına geldi. Kim buna kız verir? Ha? Hadi bakalım. Kim buna kız verir? Ben kız veren adamın alnını karışlarım ya. Allah korusun.